Armutalan Güzelleştirme Kültür ve Eğitim Derneği tarafından pilot okul olan Armutalan Evrenpaşa İlköğretim Okulu'nda okuyan ihtiyaç sahibi başarılı iki öğrenciye bilgisayar hediye edildi. Bilgisayarların tesliminde dernek başkanı Şennur Ünlü, dernek üyeleri ve okul yöneticileri bulundu. Bilgisayarları başarılı öğrencilere teslim ederken konuşan ARDER Başkanı Şennur Ünlü, bir kadın olarak kızların başarılı olması beni çok gururlandırıyor dedi.
Kutluyorum ve kadın olduğum için kızlarımla da gurur duyuyorum. Onları canı gönülden kutluyorum. Bu bilgisayarlar on, inşallah öğretimleri boyunca onlara ışık olacak ve daha güzel başarılara yürüyecekler.
Çocuklar da kendilerine bu bilgisayarların verilmesinden çok mutlu olduklarını söyleyerek bundan sonra daha çok çalışıp başarılarını artıracaklarını söylediler.
Ee, Benim adım da Elif Işık, sekizinci sınıfa gidiyorum.
Dersler nasıl senin?
Derslerim de iyi.
Şimdi birer tane bilgisayar geldi. Neler söyleyeceksin bu konu hakkında?
Ne hissediyorsun?
Ondan sonra.
Ne yapacaksınız bilgisayarlarla?
Evet, e, başarılı olduğumuz için, başarılı olduğum için hani bu bilgisayarın hediye gelmesi beni çok mutlu etti.